Evet.
Adem Büyük tek eksik olarak ön plana çıkıyor. Onyekuru antrenmana devam edemedi. Şu an durum nedir? Tam olarak bilmiyoruz.
Hafif diyorlar. Onyekuru çok önemli. Yani Galatasaray'da değişen ne diye sorarsan, bir kere Galatasaray'ın değişen kimliği, Galatasaray'da kaleci Muslera ve Marcao duran toplarda tehdit. Bütün futbolcu seri de yarım ama diğer futbolcuların hepsi rakibi hücum anlamında tehdit eden futbolcular haline geldi. Saracchi öyle ok gibi, yani saplanan oyuncular bunlar.
Evet.
Zaman zaman seri de öyle Lemina alıyor topu yönlendirdiği için o da hücumun zaten mihenk noktası, şey noktası, çıkış noktası.
Hı hı. Herhalde sezonun zaten en iyi transferi olarak ön plana çıkıyor.
Transferi, yani Lemina olağanüstü bir oyuncu. Falcao forma giriyor yavaş yavaş beklediğimiz gibi açıkçası.
Hı hı.
Yani Ömer Bayram ya o şey boşlukta, o half space dedikleri bir boşluk var ya, moda tabir, kusura bakmayın, o bir alan var. Yani mesela sağ stoperle sağ bek arasındaki alan ve orada bir boşluk oluyor. Neden bir boşluk oluyor? Çünkü sağ stoper ve sağ bek ya da sol stoperle sol bek o alanı paylaşmak konusunda problem yaşıyorlar ve dünya futbolunda David Silva gibi, Coutinho gibi o alanı değerlendirebilen futbolcular son dönemde Kevin De Bruyne gibi değerlendi.
Hı hı.
Şimdi tabii ki Kevin De Bruyne değil Ömer Bayram, ama Ömer Bayram'da da yani Akhisar'da gördüğümüz, Galatasaray'a ilk geldiğimiz dönemdeki Ömer Bayram'dan bir anda geldiği yer inanılmaz. O pozisyonu iç oyuncusu olarak oynadığında çok iyi değerlendirebiliyor. Hangi özellikleriyle değerlendirebiliyor? Şut atabiliyor, topla kat edebiliyor.
Evet.
Topla kat edip o boşluktan yararlanıp sıfıra kadar inebiliyor. Bunlar çok önemli özellikler. Yani delip geçiyor ok gibi. Saracchi öyle.
Hı hı.
Mariano'yu eski performansıyla görmeye başladık. Yani topu Lemina aldığında şöyle bir pozisyon çıkıyor. Lemina ortada topu alıyor. Defansın altında stoperler açılıyor. Ryan Donk'un topla çıkışları da ok gibi. Yani ok gibi böyle deparla çıkmıyor tabii ama ben onda mesela 2004 yılında, 2005 yılında Fenerbahçe'de oynayan Luciano şeyi görüyorum.
Evet.
Yani Luciano topla ilerlediği zaman karşı takım eyvah başımıza bir iş gelecek diye düşünüyordu. Ryan Donk da bu maçta 3-5 tane pozisyonu var. Çıkıyor.
Hı hı.
Belki evet direkt bu kaleciyle karşı karşıya bırakmıyor ama işte ikinci golün pasında çıktı. Topu ortaladı. Kafayla indirdi.
Tabii. Yani günümüz futbolunda modern stoperin nasıl olması gerektiğinin örneğini veriyor gibi.
Yani dolayısıyla işte Beşiktaş maçında ipuçları burada Galatasaray açısından.
Hı hı. Tabii ev sahibi avantajı da var bu arada.
Uzun lafın kısası
Derbilerde.
ya 11 futbolcunun kaleciyi geriye koy. 10 futbolcunun 8 tanesi 9 tanesi Galatasaray'da rakibe ok atabilecek, saplanabilecek, nüfuz edebilecek futbolculardan ama pasla, ama driplingle, ama şutla oyunculardan oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bence en büyük fark bu. Zihniyet ve bakış açısında da bir farklılık var. Ölü ruhlar biraz kaldırıldı Galatasaray'ın üzerinden. Tabii o ruhlar kalkınca da Fatih Hoca'nın tesiriyle beraber farklı bir kimliğe büründü. İyi bir top oynadı Galatasaray ilk 10 dakika dışında. Sivasspor ondan sonrasında teslim oldu. Yani bir baktım 35. dakika mıydı? 49 pası var Sivasspor'un, 100 küsur pas yapmış Galatasaray.
Hı hı. Evet.
Sivasspor bırakıyor, o ayrı zaten, hani hızlı gideyim diye ama planlarını da tutmadığını aslında gördük.
Hı hı.